Bugünkü mesleğimiz yufka açma mesleği. Uzun yıllardır yufka alışverişi yaptığım, yani evimize yufka lazım olduğu zaman gidip taze taze yufka aldığım bir yufkacı abimiz var. Yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır aynı yerde, aynı boyutta gördüğüm kadarıyla ee, yani bir ilerleme yok. Tabii onun yanında çalışan insanlar da var. altı yedi kişi. İşte mahallenin kadınlarından var. Bir iki tane de değişen böyle yüzler görüyoruz. En son gittiğimde ismi Ali olsun. Ali abi gene elemanlar değişmiş galiba dedim. Ya sorma dedi ya. Bana dedi madik attı dedi filan. Hayır olsun abi dedim ya. Hayırdır inşallah. Benim dedi ismimi dedi çaldı dedi. Benim dedi ismime dedi dükkan aç dedi. Allah Allah. Nasıl olur dedim abi. Senin tescilin yok muydu? Yok dedi ya, ben dedi bilmiyordum öyle şeyleri dedi. Benim dedi ismimi çaldı. İşte dükkan aç dedi. Şimdi markayı tabii söyleyemem arkadaşlar. Bu olayın üzerinden yaklaşık beş altı yıl geçti. Yani bu anlattığım olay beş altı yıl önce oldu. Şu anda onun ismine yufka dükkanı açan arkadaşın bildiğim kadarıyla dört tane iş yeri var. E şimdi bizim takma ismi Ali olan yılların yufka, yufkacısı Ali abimiz hala aynı dükkanda duruyor. Mahalle arası küçük bir dükkan yani. Bindiği arabanın tamponu kırık. Yani insanın durumu iyi olsa e, ne yapar? En azından tamponunu yaptırır. Eski arabaya binebilirsin yani. Tasarruflu yaşamak isteyebilirsin. Ona bir şey demiyorum. Ama tamponun aylarca kırık duruyorsa ve ara sıra arabanın bir tarafı yamuk aylarca duruyorsa demek ki sen zor yürüyorsun anlamına gelir. Zaten insanın görüntüsünden, duruşundan, kendine olan güveninden de bunlar belli oluyor arkadaşlar. Şimdi neydi yani bu? Ali abi niye parayı bulamadı da bunun yanındaki arkadaş dört tane dükkan sahibi oldu beş yılın sonunda. O arkadaşı da uzaktan araştırdığıma göre büyük bir sermayeyle girmedi. Yani bir iş yerini açabilecek e, orta ayar. Yani bugünün parası yetmiş seksen bin T L, belki de yüz bin T L parayla girdi bu işe. Çünkü ilk açtığı dükkan lokasyonu güzel ama küçük bir dükkandı. Şimdi arkadaşlar bu e, arkadaş şöyle bir yol izledi. Benim e, tespitlerim bu şekilde. Yufkayı paket servisi yaptı. Telefonla evlere yufka getirdi. Yufkanın yanında başka hazır satılabilen ürünler de koydu. Kendi imal etmediği.
O alanda biraz gelişmeye başladı. Hazır tatlı, kuru tatlılardan koydu. Kemal Paşa'ydı. İşte kesilmiş erişteydi. Şambaba tatlısıydı. Yuf kadayıf tatlısıydı falan, böyle pişmemiş. Yani pişmiş ama hani sulandırılmamış, hazırlanmamış. E güllaçtı. Bunları koydu. Bunları da satmaya başladı. Bunun yanında arkadaşlar bayramlarda ağdalı yani şerbetli tatlı siparişi aldı. Bakın. Kasaya giren para çeşitliliği oluşturmaya başladı. Ali abi ne yapıyordu? Un, su, tuz, yoğurt, hamur, yufka. Onu satmaya çalışıyordu. Bu arkadaşımız ne yaptı? Onu yaptı. Ali abinin kazandığını kazanıyor. Ekstra Ali abinin kazandığının üzerine evlere paket servisi yaparak satışını bir dükkandan belki de beş dükkan düzeyine çıkarttı. Benim dükkanda oturmayı reddedip kamyonetin üzerine güneş enerjisi koyarak köyleri gezmem gibi. Bak diyorsunuz ya bana, abi onlar o zamandı. Bak şimdi bu da bu zaman yufka işi de şu an canlı. Her zaman bir yolu vardır. Her zaman bir yolu vardır. Böyle düşünün. O o zamandı. O eskidendi. Kendinize bahane üretmeyin arkadaşlar. Ne yaptı öbür arkadaşımız? Bayramlarda şerbetli tatlı siparişi aldı. Ve şimdi bakıyorum dört tane iş yerinde hem tatlı satıyor, hem kuru tatlı çeşitleri satıyor, hem kuru yemiş satıyor. O tatlının yanında gidebilecek kuru yemişleri. İşte fındık, ceviz, şam fıstığı, sade yağ satıyor. Kurabiye çeşitleri satıyor. Yufka zaten yapıp satıyor. Ve e, onun yaptığı hata olarak e, Ali abinin ismini çalmasını görüyorum ben. Belki de sonradan pişman oldu ama bilmiyorum. Yani bu konuda e, gidip kendisine bunu sormak istemedim. E, soramam da bana düşmez yani. Beni neden ilgilendirsin ki? Kendi e, tutumu, davranışı bilemiyorum. Neden böyle yaptı? Çünkü e, bir olayın e, gerçek e, gerçeğini öğrenmek için e, o olayla münasebeti olan bütün tarafları dinlemek gerekiyor. Neyse, e, tabii bizim Ali abimizin e, iş yerinin ismi hala aynı markada duruyor. Onun elemanı, e, onun yani Ali abinin markasını almasına rağmen Ali abinin demesine göre ondan habersiz.
Ali abiye herhangi bir yaptırım yaptırmamış. Yani markayı oradan kaldırtırmamış. Yani şöyle diyelim. E, Ali abinin yıllarca işte şemsiyeti altında durduğu, oluşturduğu markayı da indir oradan, bu artık benim markam dememiş. Böyle bir tutum ve davranış içine de girmemiş. Yani bu da gene hoş bir şey sayılır. Ali abinin markası da büyümüş oldu. Ali abinin cebine girmiyor belki ama parası. Ee, yani arkadaşlar zihniyet e, çok farklı. Nasıl çok farklı? Şimdi Ali abi ben üretir satarım, işime bakarım demiş. Öteki de diyor ki ben üretir satarım. Hatta daha çok iş yapmak için bunu müşterinin ayağına getiririm. Ekstra pazarımı büyütürüm. Bunu götürüyorsam bunun yanında, yani bu sektörün içinde insanların beni yufkacı diye aradığında veya burada iyi bir yufkacı vardı dediğinde bunun yanında ben neler satabilirim insanlara? Ben akıllarına geldiğimde benim mesleğimin yanında neler olabilir? Bunları da yanına koyarak ne yaptı? Satış rakamlarını, cirolarını yükseltti. Bunları yükseltince ciro arttı. Ve dedi ki ben bunun aynısını başka bir semte de açayım. Çalışan bir tezgahın, sürekli para kazanan, ciro yapan bir tezgahın çoğaltılması çok kolaydır. Aynı düzeneyi başka bir semte daha açtı. Aynı düzeneyi başka bir semte daha açtı. Aynı düzeneyi başka bir semte daha açtı. Ve şubeler çoğalınca işler zorlaştığı gibi as aslında daha da kolaylaşmaya başlıyor. Maliyetleriniz arttığı gibi, çünkü kira veriyorsunuz, personel giderleriniz oluyor. Ama imalat maliyetleri düşmeye başlıyor. Çünkü bir ustadan günde belki elli kilo yufka açtırarak kazanabileceğiniz parayı tek dükkanda satma imkanınız yoksa o ustaya verdiğiniz para ne oluyor arkadaşlar? Fazla geliyor işletmeye. Ama imalat kadrosunu en verimli şekilde kullanmanın yollarını düşünüp çözdüğünüzde bir imalat ekibiyle belki de on tane yufka dükkanını imalatını üretip gönderebilirsiniz. on tane yufka dükkanının telefon siparişine gelen siparişleri tek merkezden dağıtabilirsiniz. Çok büyük avantajlar bunlar.
Burada püf noktaları yakalamak lazım. Püf noktalar sürekli müşteri ağını ve müşteriye satılan ürünlerin gamını genişletmek gerekiyor. Ne kadar çeşidiniz varsa o kadar satış yapma ihtimaliniz artıyor. İnternet çağında yaşıyoruz. Ne kadar müşteri sizden kolay alışveriş yapabiliyorsa, yani oturduğu yerden sipariş verebiliyorsa o kadar daha fazla iş yapma olasılığınız artıyor. Fırsatlar sadece dün yoktu arkadaşlar. Fırsatlar her zaman var ve şu an fırsatlar çok daha fazla ve ticaret yapmak şu an çok daha kazançlı. Sadece aradaki kayıp kaçakları, eksikleri tespit edip Bismillah deyip işe başlamak gerekiyor. Evet, bugün o yufkacı arkadaşın altında lüks bir araç var. Allah daha çok versin. Çalışıyor ve kazanıyor. Hiçbir mesleği küçümsememek gerekiyor. Mesleği nasıl yaptığınız ve nasıl kâra çevirdiğiniz, nasıl kâra dönüştürdüğünüz o kazançları çok önemli. Kâra dönüştürdüğünüz kazançları eğer kendi adınıza büyüyecek yatırımlar yapıyorsanız en derin krizlerde bile çok rahat bir şekilde ayakta kalabilirsiniz. Ama kendi adınıza yatırım yapmak yerine gelen parayı sürekli har vurup harman savuruyorsanız en ufak krizde batar gidersiniz. Onun için arkadaşlar ticaret yapmaktan korkmayın. Ticaret yapmak insanın kendi hayatının patronu olmasını sağlar. Etik çerçeveler içerisinde, ahlaki kurallar çerçevesi içerisinde ve inançlarımızın hassasiyeti içerisinde ticaret yapalım. Ticaret neydi? Bir malı başkalarının ulaşamayacağı rakamları alıp üzerine kar ekleyerek bir başkasına satmaktı. Veya kendi özelliklerimizi, kabiliyetlerimizi kullanarak bir insanın sorunlarını gidererek oradan para kazanmaktı. Bu emek ticareti, diğeri mal ticareti. Bu ikisinin birleşmiş hali neydi? Taahhüt ticareti. Yani bir demiri alıp onu törpüleyip bıçak haline getirerek satmak. İmalat. İki tane boruyu, bir tane musluğu alıp götürüp vatandaşın inşaatına tesisat ve musluk takarak yapılan imalat gibi. Bu konuda biliyorsunuz hadis de mevcut. Rızkın onda dokuzu ticarettedir. Emekle bir yere kadar gelirsiniz Ali abi gibi. Ama emek artı ticaretle bir çarpı on yere gelirsiniz.
Şimdi burada önemli olan varmak istediğimiz durak, varmak istediğimiz sonuç. Ali abi ne yapıyor? İmalat yapıp unun, tozun içinde helalinden ekmek parasını kazanıyor. Ama gördüğümüz kadarıyla otuz yıldır aynı yerde. Elemanı ne yaptı? Hem imalat hem toptan alıp satış, satış grafiğini, satış malzemelerini çoğalttı, arttırdı ve Ali abinin otuz yıldır gelemediği yere beş senede geldi. Çok daha fazlasına geldi. Helalinden ticaret. Hadi bakalım, ben buradayım.